Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ADC şükürler olsun alabildik. Yanımda Burak var. Burak'ın tank oynayışına güveniyorum. Özellikle de Grak'ı güzel oynuyor. O çekecek, ben indireceğim diye düşünüyorum. Karşı tarafta Butterfly var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında da pek bize sıkıntı yaratabilecek kahraman görmüyorum. Bu arada yani şükürler olsun dedim. Çünkü bu oyunda ADC almak çok zor. Daha oyun başlar başlamaz hemen ADC kilitliyorlar. Mobile Legends'taki gibi değil. Mobile Legends'ta ADC kalıyor. Alabiliyorsunuz ama burada alamıyorsunuz. Çünkü burada oyun başında çok vuruyor ADC'ler. Bu arada Burak'a bir selam verelim. Burak, duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum. Şu anda biraz daldığım için
Burak alabildik yani ADC.
ben de
Şu Umut kardeşim buradan bir gitse aslında iyi olacak da.
bir şey soracağım. Ben onu niye çekemedim?
Yas safı vardı herhalde. Umut kardeşim bir geri çekilir misin?
Benim hemen bekleme süresi çıkmam lazım abicim.
Gerçi geri çekiliyorum da sıralı da burada bunların metasında orta koridordaki minyonlar ittirildikten sonra avcı koridoruna geliyor büyücüler. Daha alışamadık yani. Mobile Legends'ta böyle olmadığı için zor alışacağız biraz. Kardeşim çektin, çektin, yavaşlattım. Vurdum, tamam. Tamam, zorlamıyorum. Geri çekiyorum. Kasılmam lazım. Birkaç item çıkacağım, ondan sonra vuracağım. Onlar çıkana kadar safe oynayacağım.
Şunu çaldırmayayım sana.
Burak'ın arkasında oynayacağım.
Hadi.
Burak biraz geri oyna.
Tamam, ben o ara bir ısınayım. Biraz çekemediğim oldu.
Buraya gelebilecek mi?
Tabii ki de. Yettim. Ha, ultimi açtım. Aa! Az alışmam lazım abicim, kusura bakma.
Hadi. Vur vur vuruyoruz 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 hadi. Beni öldürme.
Oo, beni kim zıplattı öyle? Aha, çektim. Lan çekemedim ya.
Tamam. O da gitti. Benim şeyim yok. Manam yok ama şunları biraz itene kadar bekleyeceğim ama o da öldü zaten. Tamam. Güzel oldu. Ayakkabımı çıktım.
Şurada biri var.
Şimdi kritiğimi çıkacağım. Burak ben yemliyorum diyecektim.
Kim o? Omen mi? Aman dikkat. Ben seni koruyayım.
Şeyim manam çok yok. Yani belki iki kere skill kullanabilirim. Ondan sonra düz vuruş yapacağım.
Defend the base. The cosmic winds guide me.
Dikkat edin. Bence geri çıkabilir misin abicim sen?
Ya Omen burada benim şeyimi bölüyor, minyonumu bölüyor. Adam gitmedi ya.
Bu niye otomatik atıyor ya?
Yapıştı buraya, gitmedi ya. Geri çekil atıyorum, anlamıyor da.
I've got all the time in the world. An enemy has been defeated.
Ya kardeşim bir git daha.
An ally has been defeated.
Gözünü seveyim bir git.
Retreat! Might is right. Ultimate.
Burak ben gidiyorum bir ortaya azıcık. Orta gidecek.
Git git.
Ya o kadar yazabiliyorsan müsait olduğunda yaz da şu bir gitsin ya ortaya.
Don't be afraid of the dark.
Heh, tamam geliyorum ben.
Aha.
Çok geç mi kaldım?
Tüh, çekemedim.
Geç kaldım mı?
Şey yok yok, çektim de ultiyi şey yapamadım. Hadi bir tane. Aha da. <laughs> Pardon, sorry.
Ya. Sen mi aldın onu?
He.
İyi hadi şu ortayı düşüreyim ben.
Biliyorsun Yokozuna'nın kafası fenadır.
Cosmic power!
Aha dur, şu Omen'i yakalayabilir miyim? Yakalayabilir miyim? Yakalayamadım. Ama seni yakalarım.
I've got all the time in the world. An enemy has been defeated.
Şöyle seni de yakalarım.
An enemy has been defeated.
Bende kalmadı ya.
Neden bana böyle yapıyorsun?
Olsun, ben biraz kasayım, ondan sonra kritiğimi bitirdikten sonra. Bitti zaten. Şimdi azıcık hız alacağım. Sonra yıldırımı çıkacağım. Şuranın kulesini açtıktan sonra diğer taraflara yardıma gideceğim ama. Burak çeker misin? Çekemedi. Tamam.
Ah!
Olsun.
Çekemedim. Niye böyle oturtamıyorum ya? Ama tamam.
Videonun başında seni çok övdük övdük, nazar değdirttirdik ha.
Şimdi bence de, ama bak şimdi.
Yapma.
Bak şimdi.
Yapma.
Sen bir gel bana. Seni bir yapayım.
Hele şükür yani bende kill kaldı. Nasıl inanabiliyor musun? Bende kill kaldı.
Tamam bak, benim elim ısındı abicim. Sen rahatta kal şimdi.
Tamam alayım mı? Şu kuleyi alalım.
Buraya alalım da gank atarız. Let's go.
Ya bak orta kuleyi verdi o arkadaş. Şunu alalım.
Vay, ben niye o kadar zıpladım?
Tamam. Vallahi boş durmayacağım. Yol üzerinde orman varsa ormanları da alacağım yani.
Burayı da alalım. Arkadaşlar ne kadar iyi oynarsanız oynayın. Eğer kuleleri almıyorsanız, alamıyorsanız sizin ne kadar iyi oynadığınızın hiçbir anlamı kalmıyor. Sonuçta bu oyunun asıl amacı kuleleri almak.
Your tower has been destroyed.
Burası çok kalabalık oldu Burak. Halledemeyiz burayı biz. Kule de yok.
An enemy
Butterfly'ı kesseler bari.
Aşağıda gidecek şimdi.
has been defeated.
Aşağıda gidecek. Ben gidiyorum.
Behold, infinity.
Hadi be.
Ulan çektim sandım ya. Ulti de gitti boşuna.
Evet evet. Wonder Woman bende.
Ultimate. Legendary.
Abime dokunamazsınız.
Tamam. Şimdi yıldırımımı çıkarayım. Ondan sonra iyi vuracağım. Şu anki halimde de iyi vuruyorum da. Şunu alacağım. Burak beni bekle. Şunu almam lazım. Tamam.
Natalya geldi.
Çektin mi? Öldü o, öldü.
Yes.
Öbürü de öldü hatta diyeceğim de.
Onu da çek. Ah gelmedi ya.
Vurdum vurdum. Onu.
Bir tane daha.
Double kill.
Adamlara shutdown verdim ya.
Ha, zehirlendi o büyük ihtimalle.
Şuraya bak. 6 tane asistim var ya. 3 kill 6 tane asistim var.
Arkadaşım bırakın orayı. Altta adam cebelleşiyor da.
Wonder Woman onu salmaz ki. Hadi. Hadi.
Kimse almaz ya.
Çok iyi ya.
Kimse almaz.
Valla ben bizim ormancı görmeden şu ormanı bir tıkır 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 alayım. Geliyorum. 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 O bir varmış bir yok olmuş oldu. Gördün mü Burak?
<laughs>
Ve bana kalmadı biliyor musun yine o kill.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana mı kaldı acaba?
Vallahi. Tamam bari sen öl bana kal.
Aa, dur şu Omen kaçabilecek mi? Omen.
O da mı ya?
Kaçamayacaksın. Aa, sen vurmadın mı?
Ya Burak ölmüştü o zaten. Sadece önünü kessen yeterdi biliyor musun? Hah, ben öldüm.
Has destroyed a tower.
Bir dakika, bir dakika. Burada bir sorun var.
You have
Aa, ben kill aldım.
Oo.
Aman tanrım.
Mükemmel.
Tamam, öldü o, öldü öldü.
double kill. Legendary.
Tamam, bunu da ben alayım.
Ah, nefes alamıyorum.
Onu da ben alsaydım iyiydi ya.
Nefes al.
Kardeşim benim killerimin üzerine nefes alamazsın zaten. Ama abisi geldi. Oo Burak, evinden alıyorsun.
Vallahi biliyorsun yani abicim.
Evinden aldın.
Hayır.
Şu aşağıyı hiç itmemişiz ya. Aşağı itelim.
Aşağı hiç gitmemişiz ya. Aşağı
Ha bak. Şuradan azıcık görmeden bizim ormancı kıtlayayım.
Your team has
görmeden biz.
Kıtlıyorum, kıtlıyorum.
Kıtlıyorum, kıtlıyorum.
Feel strong.
Tamam.
Butterfly önümden geçti biliyor musun daha demin?
Sıkıntı yok bak şimdi. Bir varmış bir yokmuş.
Ama sen biraz arkamda dur da.
Duruyorum duruyorum. Ben şimdi yük de topluyorum.
Aa. Aman tanrım.
Ne oldu ya? Ya bana kill yok mu? Bak yapma işte bak, onu yapmasana ya.
Legendary. Down. Your team has destroyed a tower.
Şuraya bak ya. Yalandan kill verdim ya.
Hata.
Retreat.
Hata. Arkadaş ben niye böyle bir hataya düşüyorum ya?
Bence bir tık geri çıkıp koridor ittirmemiz lazım ya.
Legendary.
Hı? Adamlar aldılar.
Adamlar öldüler.
Adam ejderhayı aldı yani.
Bloodbath.
Helal.
Nerede o? Hemen çekemedim.
I've got all the time in the world.
Aman dikkat. Omen burada.
Ben şu Wonder Woman'ı tek başıma indirebilir miyim acaba?
Onslaught. You have defeated an enemy.
İyi kaçtım ama.
Might is right. Your team has destroyed a tower.
Geldim. Tamam, fena geldim bak şimdi dağıtacağım orayı.
Ne oluyor orada?
You have defeated an enemy.
O ya. Çalamadım.
Gel gel yukarıyı çeksene bana.
O ne mi? Tabii ki de minyon var. Minyon mu vardı önünde, çekemem.
Tamam şunu çek. Çek kardeşim birini bana da. Bak çarptım ha.
Kim var orada?
Tamam çek birini.
Kim var? Takip ediyor sandım.
Çek birini indireyim.
Sen istersin de çekmez miyim ben?
Çekmezsin.
Hanisin? Ha, geldin mi?
Ama ben çekmene gerek kalmadan indirdim yani. Çek. Adamsın.
Ya ikinci skillini kullanarak benim ultiden kaçabiliyor.
Olabilir.
Az, gel buraya gel. Aa, yoksunuz değil mi? Bak arkamda yoksun abim sen.
Ben nasıl senin hep yanındayım kardeşim.
Natalya'yı çekmiştim ben şimdi ya. Allah bütün şeyim bitti ha.
Tamam kuleyi indirdim.
Küstüm.
Aa, Natalie yok artık. Natalie yok artık. Şu Wonder Woman'ı tam o da yok.
Hep minyon var önümde. Hiçbirini çekemem daha.
Niye ölmüyor? Niye ölmüyor? Şu aşağıdakini indireyim.
Omen, Omen.
Kuleyi de alamıyoruz ki.
Son 5 kancadır kimseyi çekemedim ya. Bak hep minyon var ya.
Tamam tamam tamam. Beni bırakır mısın? Beni bırakır mısın kardeşim? Arkadaş hiç bırakmadı ya beni ya.
Tamam. Bizim Muganga'nın var ya içinden geçmesi lazımdı şunların.
Baksana. Aha gece oldu kardeşim bak. 15 dakika olmuş. 15 dakika. Adamlar şu anda acayip def yapıyorlar ha. Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda Gold'un hiç önemi kalmadı ha. Herkes tam build oldu. Bence de yani geri şeyi almamız lazım, avcıyı.
Keep an eye on Slayer.
Onlar def yaparken avcıyı almamız lazım.
Aa, hadi bir arkadaş, bu nasıl her seferinde kaçıyor ya?
I am endless and eternal.
Nalet gitsin be.
Burak sen oradasın.
Abim neredesin sen?
Sen oradasın, ben avcıya gidiyorum.
Oo, burası toplu.
Tamam, avcıyı alalım da. Tamam.
All the time.
Neresi? Oha, ben hiç görmedim seni ya. Beni.
You have legendary. Double kill.
Kardeşim. Oynuyoruz biz bu oyuna.
Bana çok büyük nazar değdi ha.
Oynuyoruz biz bu oyuna. Yeni başlamadık yani. Tamam, bu oyuna yeni başlamış olabiliriz de Mobile Legends'tan geliyoruz yani.
Aha, Omen. Omen?
Tamam. Tamam, bitti. Bitti. Bitti.
Don't be afraid.
Nedir ya?
Bitti. GG. Büyük ihtimal MVP oldum.
Ne oldu?
Bakalım.
Battle is life.
Olmamışım.
Olmamış ya.
Kaptırmışım be.
Kaptırmış.
Bakayım. Oo, adam 17-0 oynamış. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.